Oy, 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 oy. Oy, oh.
Annem, eve gidince şu ilaçtan süreriz geçer.
Sürme Hanım, o kadar çok çeşit var ki insanın kafası bulanıyor. Bir de gençlik var tabii.
Bulanması için önce bulunması lazım, öyle değil mi? Koca çarşıyı 3 kere tavaf ettik. Bir elbiseyi beğenemedi Yelda kızım.
Ben daha acelesi yok diye yani nişana. Onun için şey ettim. En azından bir fikrimiz olmuş oldu.
Tabii tabii canım. Maile bir fikrimiz oldu çok şükür.
Nişana neden acelemiz yok?
Malum daha bir şey almadınız. O son baktığımız söz bileziğini alsaydınız bari.
Kızım, bize de hanlar hamamlar kalmadı anamızdan babamızdan. Ne yaptıysa kendi çabamızla yaptık. Kocamın getirdiğini ben getirdim. Öyle değil mi Zeliha Hanımcığım? Biraz makul olmak lazım canım.
Alo? Alo, evet. Yarın. Yarın kaçta? Tabii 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 gelirim. İyi günler. Ajanstan. Ufak bir rol varmış. Ön görüşmeye çağırıyorlar yarın.
Evlenince bu işleri bırakacaksın değil mi kızım?
Neden?
Yo, el alem ne der adama? Ben gelinimi öyle saçma sapan işlerle uğraştıramam. Evlendikten sonra bu işi hemen bırakıyorsun, başka çaresi yok.
Siz daha evimiz olsun diye istediğim 2 kuruşun hesabını yapıyorsunuz benle. Ne hakla, neye dayanarak otur diyorsunuz ki bana? Ben sizin gibi hayatımı dört duvar arasında harcayamam Sürme anne. O devir çoktan kapandı.
Yetti be!
Özür dilerim. Gece gündüz çalışıyorum. Bir yandan hazırlıklar falan kontrol edemedim. Sinirlerim bozuldu. Yelda bak.
Oğlum, kendini boşuna yorma. Dayağın mazereti olmaz. Yürü kızım. Vur! Yavrum, sen bu çocuğu istediğinden emin misin? Niye bu kadar zorluyorsun?
Hak ettiğimi düşünüyorsan niye beni korudun?
O ne demek? Yelda, dayak hak edilir mi? Sen benim yavrumsun. Ne olursa olsun kimseye ezdirmem seni ben. Yavrum, özümden değilsen de gözümdensin. Sen de benim kuzumsun. Yelda, bunu bir anlayabilsen yavrum.
Bir anlayabilsen. Ah yavrum. Canım. Tamam yavrum.
Ben annemi özledim. Çok özledim.
Tamam yavrum. Tamam. Geçecek.
Gördün değil mi? Daha düğün olmadan senin yanında çemkiren yarın döver de beni. Elden ayaktan düşünce maskaraya çevirir. Ben seni el alemin kemçiklerini ezdir diye mi doğurup büyüttüm Tayfur? Sütüm haram olsun sana.
Anne ben seni ezdirir miyim ya? Bir dur.
Gittin ya peşinden, ayaklarına kapanmadığın kaldı. Aha buraya da yazıyorum. Eğer o kızın seninle evlenmeye gönlü varsa bana da sürme demesinler. Burnuna halka takmadığı kaldı bir.
Anne. Ben seni eve bırakayım. Göstereceğim ona halkı. Sen kafanı yorma tamam mı? Hadi.
Of be Tayfur be, ömrümü yedin be. Lan bir şey söyleyeceksin, 2 saattir kıvranıyorsun. Konuş hadi ya.
Abi. Başından beri benim bir yanlışım olmadı. Başından beri hep ciddiydim. Zaten senin kız kardeşine karşı yanlış bir şey düşünebilir miyim? Yani o manada. Anladın sen.
Vallahi Tayfur ben hiçbir şey anlamadım be koçum.
Abi olay şu. Biz Yelda'yla bir süredir görüşüyoruz.
Biliyorum.
İşte senin bildiğinden daha öncesi var. Ben onu anlatmaya çalışıyorum abi burada.
Ha. Öyle mi?
Hı hı.
Ne zamandır?
Bir seneyi geçti.
Bir yıl.
Abi kusura bakma. Ya böyle gizli gizli buluşmak benim de içime sinmiyordu ama... ya bir türlü konuşmaya da fırsat bulamadım. Yani ben ne zaman seninle konuşayım desem Yelda hep karşıma çıktı. Hep durdurdu beni abi. Yani ben sonra patladım da o öyle senin karşına çıktım.
Aferin oğlum. Aferin işte.
Ha? Ya bir senedir geziyoruz biz. Bir senedir her yere beraber gidiyoruz. Ne dese yapıyorum. Evleneceğiz demişiz, ben para biriktiriyorum bir yandan falan. Şimdi niye böyle yorganı yokuşa sürüyor anlamıyorum. Hayır, isteklerini biraz daha makul, biraz daha mantıklı tutsa... Ben ya bu borcun altından 5 sene kalkamam ki abi. Yani benim etim ne, budum ne sen biliyordun gezerken. Sen bunu biliyorsun yani.
Lan ben senin etine de buduna da. Ne diyorsun lan sen? Ha? Sen ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Ulan bir de benim karşıma geçmiş nasıl gezip tozduğunu anlatıyor. Her gün benim kahveme gelip yüzüme baka baka benim lan!
Abi haşa ya. Bir dinle abi. Bir dinle ya.
Lan! Neyini dinleyeceğim lan ben senin? Neyini dinleyeceğim lan? Lan! Neciyim lan ben? He? Neciyim? Ben daha ölmedim. Ölmedim lan! Kardeşim o benim. Kardeşim!
Abi ben kötü bir şey yapmadım ya.
Ulan bir de yapsaydın! Ulan bir de karşıma geçmiş ama altından sopa gösteriyor. Kardeşim sana mecbur, ben de onu ikna edeceğim öyle mi?
Haşa abi. Abi bak benim elim değmedi ya.
Ulan elini bir de yapsaydın! Yıkıl git lan karşımdan! Yıkıl!
Tamam abi.
Lan bir de tafra yapıyor! Lan bir de tafra yapıyor! Bırak! Bırak! Git lan!
İç şundan biraz rahatlarsın. Ya onlar değildir korkma. Ya Tayfur abimle konuşsaydı abim çoktan damlamıştı eve.
Konuşacaktır. Gidecektir. Ne yaparsam yapayım düşmeyecek yakamdan.
Ya Zeli anne belki korur bizi abime karşı. Anlatsak mı ona olanları?
Abimle babamın önüne geçmek Tayfur'la Sürmen'in önüne geçmeye benzemez Selda. Niye benim için ateşe atsın ki kendini? Kızı gibi olmak. Kızı olmak demek değil ki Selda. Zora geldi mi önce can. Biz onun canı değiliz. Umut için yaptığı gibi gözünü karartamaz. Nerede bu kolyem ya? Hala getirmedi annemin kolyesini.
Ama her şey yoluna girecek.
Günler önce bana haykırdığı duygularını nişanlıma söylemeye gelmiş. Bu sahne benim Cüneyt Kozan. Senin sıran çoktan geçti. Saçma sapan oyunların alkış alacağını mı sanıyorsun?
Ne yaptınız hiç anlatmadınız ya.
Vallahi bir kişi alkışlasa bile yeter.
Nişan alışverişi nasıl gitti? Almışlar mı senin takıları?
Senin gibi herkesi kendime hayran bırakma heveslisi değilim.
Evet Yelda'cığım. Hiç bahsetmiyorsunuz. Ne yaptınız Tayfur'la? Ha? Nasıl anlaşabiliyor musunuz?
Bence bu gelinlik çok yakışmış.
İyi abi. İşte alışıyoruz yavaş yavaş. Tanıyoruz birbirimizi.
E ama yavaş yavaş olur Yelda'cığım o işler. Yavaş yavaş birbirinizi tanıyacaksınız. Yavaş yavaş birbirinize ısınacaksınız. E ısınabildiniz mi bari? Isınıyorsunuz. Isınıyorsunuz. Isınıyorlar. Lan zaten alev almışsınız da haberimiz yokmuş be. Be yak üstüne 40 tane yalan. Yazıklar olsun. Sen de bunun şıracısı.
Ne oluyor oğlum Musa, ne oluyor lan?
Ya baba, bunlar Tayfur'la mahalle kenarlarında bir yıldır fink atıyorlarmış be.
Doğru mu kız?
Tayfur Bey benim yanımda kardeşine tokat patlattığını da anlattı mı?
Ne?
Ablama mı vurmuş o herif? Hep senden alıyor bu cesareti. Utanmadan bir de seni doldurup kızın üstüne yollamış. Benim yanımda tokat atan yarın ne yapmaz?
Ben onun o tokat atan elini alır, onun bir tarafına...
Oğlum sen de şu eline bir sahip çık artık ya.
Kalkın lan odanıza hadi çabuk. Sizinle sonra konuşacağız.
Baba, bak bütün bunlara sen yüz veriyorsun. Hadi Umut'u anladık. Onunki bir şans da oldu. Bu oyunculuk, moyunculuk işleri bitmiştir artık. Ya okuyoruz, görüyoruz. Kaç tane kız heba oldu bu yolda be.
Tamam lan kes sesini be. Ya bir senden mi soruluyor onların namusu? Ben ilgileniyorum onlarla.
Ya baba bırak Allah'ını seversen ya.